Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım benimle.
İyi günler Benim Koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle mBlock'ta hayalet yakalama oyunu yapacağız. Hemen ilk başta oyunumuzun nasıl göründüğünü anlamak için hayalet yakala klasörüne giriyorum ve daha önce yaptığım oyunu açıyorum. Karşımızda bu şekilde bir hayalet var ve oyunu başlattığımızda bu hayalet hadi başlayalım deyip kaybolup görünmeye başlıyor. Biz eğer yakalarsak onu bize puan veriyor. Bu şekilde olacak oyunumuz ve kazandığımız sürece de puanımız artacak. Hemen bunu nasıl yapacağımıza geçmek için şöyle yapacağız. Bunu tamamen kapatacağız. Kaydetme diyorum ve daha sonrasında buradan robot uygulamalarından mblock 3'ü açıyorum ve mblock 3'ü açtıktan sonra bu işlemleri yapacağım. İlk başta tabii ki ben şu andaki dekorumu seçmem lazım. Gelip buradan dekoru seçiyorum. Dekorumu istediğimiz şeyi buradan seçebiliriz. Hemen bakıyorum dekorlara. Farklı, çok farklı dekorlarımız var. Bunlardan herhangi birisini seçebiliriz. Biraz önce seçtiğim dekoru arıyorum şu anda, işte burada. Bunu seçtikten sonra tamam diyorum. Ve artık bir dekorumuz var. Ama şu anda pandamıza ihtiyacımız olmayacağı için pandamızın üzerine tıklıyoruz ve sağ tıklayıp sil diyoruz. Sildikten sonra bir hayalete ihtiyacımız var. Hayalete eklemek için buradan yeni kuklaya tıklıyoruz. Yeni kuklaya tıkladıktan sonra ben buradan kukla kütüphanesinden hayaleti bulmam gerekiyor. İşte karşımızda hayalet. Hayaleti seçiyorum ve tamam diyorum. Artık karşımızda hayaletimiz var. İstersek biz bu hayaleti buradan küçültebiliriz. Ya da istersek büyütebiliriz. Peki bu nasıl çalışıyor derseniz eğer buraya tıkladıktan sonra herhangi bir yere tıklamadan hayaletimizin üzerine gelmeniz lazım. Herhangi bir yere tıklarsanız eğer özellik iptal olur. Yeniden en başa dönüp buradan tıklayıp hayaletimizin üzerine gelmek zorunda kalırsınız. Evet, şu anda materyallerimizi hazırladık. Artık kodlarımızı yazabiliriz. Peki bizim bu arkadaşımız her zaman kaçacak mı? Evet, her zaman kaçacak. Onun için ilk başta bayrağa tıklanınca oyunun başlaması için tıklanıncayı alıyorum. Daha sonrasında her zaman kaçmasını istediğim için kontrolden gelip sürekli tekrarla diyorum. Evet, sürekli tekrarlayacak. Peki sürekli neyi tekrarlayacak? İlk başta bir gizlenecek, daha sonrasında görünecek, daha sonrasında gizlenecek değil mi? Ama ben her gizlendiğinde hemen görünmemesini istediğim için ben buradan kontrolden gelip bir saniye gizlenmesini isteyeceğim. Daha sonrasında artık bir saniyeden sonra görünmesini istiyorum. Görünmesi için de ben buradan gelip görün kodunu aldım. Görünmesi ne kadar olacak? Hemen kaybolacak mı? Hayır, tabii ki kontrole gelip yeniden buradan saniyeyi aldım.
İsterseniz 1 saniye alabilirsiniz, isterseniz bu 1 saniye küçültebilirsiniz. Mesela ben şu anda 0.5 diyebilirim ama çok hızlı olacağı için ben şimdilik buraya 1 diyeyim. 1 saniye görünsün, 1 saniye ise gizlensin. Hadi bakalım başlayalım, çalışacak mı şu anda? Evet, gerçekten gizlenip ve görünüyor. Ama her zaman aynı yerde gizlenip ve görünüyor. Şu anda benim istediğim bu değildi. Onun için buradaki kırmızıya tıklayıp durduruyorum ben. Ve daha sonrasında buradan harekete gelip şu kodu alıyorum. Fare okuna git. Ama biz fare okuna gitmeyeceğiz. Buradaki oka tıklıyorum ve rastgele sahnenin bir noktasına gitmesini istiyorum. Ne zaman? Görünmeden önce. Şimdi deneyelim. Evet, şimdi gizlendi. Üste çıktı ve başka bir yerde daha çıktı. Evet, gerçekten istediğimiz gibi oluyor. Peki ilk başta oyunumuz başladığında oyun başlıyor şeklinde herhangi bir uyarı vermesini istersek nasıl yapacağız derseniz eğer, şimdi durduruyorum ve görünümden geliyorum. 2 saniye merhaba de diye bir seçenek var. Ben sürekli tekrarların üzerine bunu koyuyorum ve hadi başlayalım yazıyorum. Evet, artık hadi başlayalım yazımız da var. Artık ben burayı tıkladığımda ilk başta hadi başlayalım diyecek ve daha sonrasında görünecek. Ama dikkat ettiniz mi? İlk defa görünmedi. Neden derseniz ilk defa ne olacak? Gizlen demişiz biz. En üstte bir de görün dersek eğer bu sorunumuzu çözeceğiz. Bakalım şimdi olacak mı? Evet, şu anda oluyor. Bir daha durduralım. Bir daha başlatıyorum. Hadi başlayalım dedi ve oyunumuz başladı. Peki ben tam olarak şu orta noktadan başlamasını istiyorsam her zaman oyunun ne yapabilirim diye düşündüğümde hareket bölümüne gelip buradaki şu yazan kısmı görüyorsunuz. Ben tam olarak ortaya geldiğinizde 0'a ve 0 olacak. O zaman ben burada X ve Y noktasını 0'a 0 yaparız. Bu yukarıdan ve aşağıdan, sağdan ve soldan nerede olacağını belirtmek için GPS'teki noktamız gibi düşünebiliriz. Şu anda telefonlarımızın hepsinde GPS var ve bu şekilde nereye gideceğimizi bulabildiğimize göre ilk başta hayaletimizin de nereden başlayabileceğini bu şekilde bulabiliriz. Hemen başlatalım. Bakın ilk başta ortadan başladı şu an. Bir daha başlatalım. Gerçekten ortadan başlayacak mı? Evet, herhangi bir sıkıntı yok ve kayboluyor. Tamam, şu anda her şeyi yaptık aslında. Son olarak bir şey kaldı. Şu. Biz bunun üzerine tıklayacağız. Ama tıkladığımızda da puan almamız lazım değil mi? Bizim kumbaralarımız var ve içine para atabiliyoruz. Bu paraları daha sonrasında sayabiliyoruz. Peki biz böyle bir alan oluşturursak eğer hayaleti kaç kere yakaladığımızda hesaplayamaz mıyız? Tabii ki hesaplayabiliriz. Bunun için veri bloğa geliyorum. Ve veri bloğa geldikten sonra bir değişken oluştur diyorum. Buraya gelip ne yazacağım? İster skor yazabilirim, ister puan yazabilirim. Ben Türkçe puan yazacağım ve daha sonrasında tamam'a tıklayacağım. Artık puan diye bir değişkenimiz var. Peki ilk başta oyunumuz başladığında puanımız kaç olacak? Tabii ki puanımız hile yapmamak için 0 olması gerekiyor. Daha sonrasında artması gerekiyor.
Ne zaman puanımız artacak? Biz hayaletin üzerine tıkladığımızda puanımız artacağı için ben buradan olaylardan gelip bu kuklaya tıklanıncayı alıyorum ve bu kuklaya tıkladıktan sonra ne yapacağız? Buradan veri bloktan bu puanımızı artıracağız 1. Daha sonrasında istersek biz ses de çıkarabiliriz. Mesela buradan seslerden neler var bir bakalım. Hemen şuradan ses kütüphanesini açıyorum ve buradan istediğim sesi koyabilirim. Mesela şunu beğendim ben. Bunu seçiyorum ve tamam diyorum. Ekledikten sonra dizilere geliyorum ve bu sesi çalana kadar bitene kadar çalması için ben buradan bu alta bu şekilde koyuyorum. Şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Hadi başlayalım dedi. Bakın üzerine tıkladım, ses çıktı ve puan aldım. Şu anda nerede çıkarsa çıksın ben eğer üzerine tıklayabilirsem ses çıkıyor ve puan alabiliyorum. Evet, çok güzel. Şu anda istediğimiz şekilde çalışıyor. Ben durduruyorum yine oyunumuzu. Fakat şurada kılıklara geldiğimde bizim iki tane şeklimiz olduğunu görüyoruz. Ben her tıkladığımda, yani her puan aldığımda o zaman şeklimiz de değişebilsin. Ben onun için şöyle bir şey yapacağım. Geleceğim ilk başta görünümden diyeceğim ki senin ilk başta hangi kılığa çevireceğim? Ben B kılığına çevirmeni istiyorum. Evet, B kılığını çevireceğim. Ama daha sonrasında eski halime geri dönmeyecek miyim? Tabii ki döneceğim ama belli bir süre sonra dönmesi için kontrolden geldim ve buradan 1 saniye koyabilirim. Ama ben 1 saniyenin yarısı kadar olan 0.5 koyabilirim. Daha da küçültmek isterseniz 0.2 ya da benzer bir şey yazabilirsiniz. Ben şu anda 0.2 yazdım. Daha sonrasında görünüme geldim ve daha sonrasında eski kılığına geri dönmesini istiyorum. Buradan A kılığını seçtim. Hemen deneyelim. Şu anda kaçtı. Burada çok uzaklarda çıkıyor. Bakın şekli değişti, gördünüz mü? Şimdi ben tıklıyorum ve ilk başta şekli değişecektir. Şu anda arada görebiliyoruz ve arada göremiyoruz değiştiğini. Çünkü çok hızlı oluyor. Ben burayı 0.5 yapayım, bir de öyle deneyeyim. Hemen yeniden oyunumuzu başlatalım. Bakalım olacak mı? Evet, şeklimiz değişiyor şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve 0.5 saniye boyunca şeklimiz değişecektir. Ama şu anda biz tıkladığımızda kaybolduğu için tam olarak görünmüyor. İstersek bu kısmı ekleyebiliriz, istersek eklemeyebiliriz. Bu bizim elimizde. Şu anda uygulamamızı artık bitirdik ve en son olarak tabii ki bu uygulamamızı kaydetmemiz gerekiyor. Kaydetmek için buradan dosyaya tıkladıktan sonra projeyi kaydet diyorum. Projeyi kaydet dediğimde karşıma nereye kaydedeceğini soran bir ekran çıkıyor. Ben buradan masaüstünü seçiyorum çünkü ben masaüstünü kaydetmek istiyorum. İsminin ne olması gerektiğini soruyor. Ben buna hayaleti yakala oyunu diyorum.
Hayaleti yakala yazdıktan sonra sadece buradaki kaydeti bastığımda artık masa üstüne kaydetmiş olacaktır. Hemen kapatalım ve bakalım gerçekten hayaleti yakala oyunumuz burada mı? Evet, gerçekten burada. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.